Herkese selam. Bugün Kalekim Kimyevi Maddeler AŞ'yi inceleyeceğiz. Kalekim yaklaşık 50 yıllık bir şirket olup yapı kimyasalları sektöründe faaliyet göstermektedir. Türkiye çapında da 8 tane fabrikasında seramik yapıştırıcı, derz dolguları, bu nevi inşaat malzemeleriyle alakalı üretim yapmaktadır. Şirketin yurt dışında da %100 sahibi olduğu şirket bulunmakta. Bir de Arnavutluk'ta %51 oranında oy çokluğuyla sahip olduğu şirket bulunmakta. Bunlar çimento bazlı, boya sıva bazlı ürünlerin pazarlama ve satışını yapmakta bu şirketler. Şirket özellikle Rusya'da aktif rol oynamakta. Bu Rusya-Ukrayna savaşı ile alakalı da tabi illa etkilenmeler olmuştur şirkette. Bunu ikinci çeyrekte daha net göreceğiz. Şirketin bir de Cezayir'de %50 ortak olduğu yine seramik yapıştırıcısıyla alakalı üretim fabrikası bulunmakta. Yarı yarıya ortak konumunda. Bu videoda size ne anlatacağım? Kısaca bilanço varlıklarından şirketin temel olarak ederini, bunun hesaplanmasını, olması gereken fiyatları göstereceğim. Daha sonra teknik analizine bakacağız. Uygun alım noktasında mı değil mi? Nereden alınabilir? Bunu inceleyeceğiz. Son BDDK kararıyla şirketlere belli bir kredi kısıtlaması getirilmişti. Belli şartları taşımayan şirketler kredi kullanamayacak. Belli şartları taşıyan şirketler de kontrollü bir şekilde kredi kullanabilecek diye bir karar çıkmıştı. Şimdi öncelikle Kalekim'i bu karara istinaden karşılıyor mu? Kredi kullanabilir mi? Kullanamaz mı? Ona bakalım hemen. Şirketin net yabancı para pozisyonu 15 milyon dolar gözükmekte. Hemen bunu hesaplayalım. Kararda ne diyordu? Aktif büyüklüğü veya satış tutarlarından hangisi büyükse bunun %10 tutarından büyük yabancı para pozisyonu varsa TL bazında bu şirket kredi kullanamaz diyordu. Şimdi Kalekim'in 1 milyar 90 milyon 229 bin 489 liralık aktif büyüklüğü bulunmakta. Kısaca böyle bir hesap yaparsak aktif toplamı bunun %10'u 109 milyon 22 bin 948,9 lira yapar. Şirketin net yabancı para pozisyonu da 15 milyon dolardı. O günkü kurda, yani kararın çıktığı kurla çarparsak kabaca 255 milyonluk net yabancı para pozisyonu bulunmakta TL bazında. Dolayısıyla aktifinin %10'unu aştığı için bu şirket BDDK'ya göre kredi kullanamaz durumda. Tabi bu şartları biraz yumuşattılar. Yurt dışındaki firmalara döviz aktarımı önünü biraz açtılar. Burada Kalekim nasıl bir aksiyon alacak bunu inceleyeceğiz. Önümüzdeki bilançoda zaten çoğu şey net gözükecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani bu durumda son karara göre şirket kredi kullanamaz gözükmekte. Zaten şu yabancı parayı da büyük ihtimalle kur korumalıya geçirmişlerdir. Bunu da ikinci çeyrek bilançolarda göreceğiz. Şimdi hemen şirketin varlıklarını, daha doğrusu şöyle izah edeyim size. Nakitleri ve bir kriz anında hemen nakite çevrilebilecek maddi duran varlıklarını ve yatırım amaçlı finansal yatırımlarını, bunları hemen bakalım. Şirketin nakit ve nakit benzerleri kalemlerine baktığımızda bankada 422 milyonluk bir mevduatı bulunmakta. Bunun 17 milyonu vadesiz mevduat, 405 milyon da vadeli mevduatta gözükmektedir. Bu 405 milyonluk vadeli mevduat arkadaşlar 79 milyonu dolar bazlı, geri kalan 325 milyonluk küsuratta TL bazlı olarak vadeli mevduatta durmaktadır. Burada dikkat çekici şey doların faiz oranının %1 olması. Şu anda %4'ler 5'ler konuşuluyor. Tabii ki şirket bunu değerlendirecektir illaki. Buradaki 79 milyonluk dolar varlığını net yabancı para pozisyonuyla karıştırmayın arkadaşlar. Bunun bir de yükümlülüğü vardır. Aradaki fark net yabancı para pozisyonu vermektedir. Geri kalan 31 milyonluk küsurat kredi kartı alacakları olarak yazılmaktadır. Daha sonra şirketin duran varlıklarına bakalım hemen. Şirket Rusya'da yatırım amaçlı olmak üzere 50 milyonluk bir arsa ve bina tutmaktadır. Daha önce videonun başında da söylemiştim. Şirket Rusya'ya aşırı bir bağlanmış gözüküyor. Her türlü yatırım olsun, ortaklıklar olsun. Umarım şirket için iyi olur. Gerekli aksiyonları da almıştır diyelim. Daha sonra maddi duran varlıklar kalemde 142 milyon duran varlıkları gözükmekte şirketin. Bütün bu nakiti ve kolay nakite çevrilebilir varlıklarını alt alta topladığımızda 647 milyon 287 bin 223 liralık toplam varlığı gözükmekte. Şirketin borçlarına baktığımızda da kısa vadeli borçları 10 milyon 467 bin, uzun vadeli borçları da 11 milyon 473 bin olarak gözükmekte. Bu borçlar kiralama borçları arkadaşlar, leasing olarak yapılıyor. Bunlar vade sonunda şirketin bünyesine katılacaktır. Herhangi bir bankaya kredi borcu gözükmemekte bilançoda. Bu anlamda olumlu. Toplam yükümlülükleri de 21 milyon 22 milyona yakın toplam yükümlülüğü bulunmakta şirketin. Toplam varlıklarıyla toplam yükümlülüklerin arasındaki fark şirketin net varlığını bize vermekte. Bu da 625 milyon, küsuratları söylemiyorum. 625 milyonluk toplam net varlığı gözükmekte. Şirketin gelir tablosuna da geldiğimizde esas faaliyetlerinden gelirlerin 40 milyona yakın esas faaliyet gelirleri gözükmekte. Nedir bu esas faaliyet gelirleri? 40 milyonluk esas faaliyet gelirlerinin 28 milyon kadar, neredeyse %75'ine yakın tutarı kambiyo karlarından gelmektedir. Firmanın finansal gelirlerine de baktığımızda 27 milyonluk finansal geliri bulunmakta. Önceki dönemde 8,5 milyon kadar bir finansal geliri varmış. Bu neredeyse 3 katı, 3,5 katı artmış finansal gelirleri. Bu finansal gelirlerin kaynağı da kur farkı gelirleri ve faiz gelirleri olarak karşımıza çıkmakta. Bu anlamda firma yine kendini hedge yapmış, kur oynaklarında kendini korumaya almış, güzel çevirmiş diyebiliriz. Gelir tablosunda baktıktan sonra bu bilgiler ışığında firmanın ederini hesaplayalım. Daha önceki videomda EBITDA'nın hesaplamasını size söylemiş. Yıllıklandırılmış FAVÖK karının, yani 4 ile çarpacaksınız. İlk çeyrek geldiyse FAVÖK'ü 4 ile çarpacaksınız arkadaşlar. Bunun üstüne amortismanı ekleyeceğiz ve EBITDA'mıza burada ulaşacağız. EBITDA 304 milyona yakın EBITDA yapmakta. Firma değeri bölü FAVÖK dediğimiz zaman da 10,55 bizim FD bölü FAVÖK marjımız çıkmakta. Daha sonra bulduğumuz 10,55 FD FAVÖK oranıyla EBITDA'mızı çarptığımızda Firmanın bilanço ederine ulaşıyoruz. 3 milyar 214 milyonluk firma bilanço ederi var. Firmanın net nakit durumu, yani nakitleri artıda olduğu için borçlardan nakitleri çıkartıp artı nakiti firma bilanço ederine eklememiz lazım. Daha sonra öz sermaye değerine ulaşıyoruz. Bu ikisi toplandığında 3 milyar 647 milyon 243 bin 614 lira Kalekim'in öz sermaye değeri gözükmekte. Son gelen bilançosuna göre. Daha sonra bu öz sermaye değerini firmanın ödenmiş sermayesine böldüğümüzde firmanın şu anda ederi 31,72 gözükmekte. Net nakit durumunu anlamayan arkadaşlar için şuradan işaretlediğim bölge üst taraf arkadaşlar. Buradaki nakitleri toplayacaksınız. Firmanın borçlarından çıkaracaksınız. Dolayısıyla firmanın elindeki net nakit ortaya çıkmış olacak. Yani kriz anlarında bu borçların geri çağrılma ihtimali, şu anda gerçi öyle bir ihtimal yok. Kanunla kapandı o kapı da. Firmada atıyorum bankalar borcunu geri çağırdığında elindeki nakitleri bozdurduğunda ne kadar net nakiti kalıyor? Mantık budur. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Kalekim için kısaca özetlemek gerekirse firma elindeki dolarları, yükümlülüklerini iyi değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Elinde atıl duran paraları da vadeli mevduatlarda güzel faiz oranlarında diyebilecek şekilde değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Firmada şu anda tek riskli durum tabi Rusya'ya biraz fazla bağımlı gözükmek. Dediğim gibi patronlar bu işi çözmüştür. Bir şekilde işlerini yürütüyordur. Bunu daha sonraki bilançolarda da göreceğiz. Şu anda zaten Rusya savaşı ile ilgili firmadan herhangi bir açıklama da gelmedi. Bilançomuzu kötü etkileyecek, şöyle olacak, böyle olacak, bu şekilde bir açıklama gelmedi. Ama tabii biz bilançolarda didik didik ederek bakalım Rusya'nın pazarında etkilenmiş mi, etkilenmemiş mi bunları görebiliriz bir sonraki bilançoda. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hissenin bir de teknik analizini yapalım. Hissenin teknik tahtasına baktığımızda da son kapanışı 21.96 seviyesinde yükselen kanalın içerisinde 3. kanalda kaldığını görüyoruz. 3. kanalın aşağı destek seviyesi 21.50 gözükmekte. 21.56 kapanışlarda hisse ikinci banda inecektir. Bu ikinci bantta da 19.80-19.70 bantları destek seviyesi olarak söylenebilir. Bu anlamda 21.50'nin aşağıya kırıp kırmadığı izlenebilir hissede. Uzun vadeli hedefi de 28'ler gözükmekte. Bu kanal hedefi olarak söyleyeyim. Uzun vadeli ziyade kanal hedefi 28 gözükmekte. Bilançoya göre şu anda iskontolu gözükmekte arkadaşlar. Neredeyse %50 civarı, %45-50 civarı iskontolu gözükmekte. Tabi her zaman söylediğimiz gibi hisseyi doğru yerde almak şartıyla uzun vadeli yatırım yapmak şarttır. Zaten şuradan da bir trend çizgisi daha attığımızda yine 21.50 seviyesinin önemli olduğunu görüyoruz. Teknik olarak söyleyeceklerimiz kısaca bunlar. Fazla da teknik söyleyecek bir şey yok. Umarım yararlı olmuştur. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.